Asit baz tepkimelerinde arkadaşlar her zaman su oluşmayabilir. Nötr tuz yani asit ya da bazik tuz da oluşabilir diyoruz ama kimyasal bir olaydır. Cevap A seçeneğidir. Şimdi nötralleşme olayı asit ve bazın karıştırılmasıyla gerçekleşir. Sodyum oksit ve N H üç ikisi de baz olduğu için burada nötralleşme gerçekleşmez. Amonyağın asitlerle tepkimesinden sadece amonyak, amonyum tuzu oluşur arkadaşlar. Ee, birinci tepkimede asit, bazik ve asit oksit sadece tuz oluşturacaktır. Yine e, üçüncü tepkimede asit ve bazik oksit sadece tuz oluşturacaktır. Cevap Edirne. Karışımda bir mol, dolayısıyla arkadaşlar bir mol şöyle yazıyorum, hidroksit iyonu var. Buradan da sıfır virgül beş çarpı iki dediğimizde arkadaşlar bir molde H artı iyonu vardır. Şimdi O H sayısı H artı sayısına eşit olduğu için ortam nötr, pH yedi olur. Şimdi nötralleşme tepkimelerinde tuz ve su oluşmalıdır. <clears throat> Amonyak tepkimesinde sadece tuz oluşur. O zaman bu nötralleşme tepkimesi değildir. E, sodyum hidroksit ve H F'de nötralleşme olur. Yine e, formik asit ve kalsiyum hidroksitte nötralleşme olur. Dolayısıyla cevap iki üç D seçeneğidir. H C N asit çözeltisine hangileri ayrı ayrı eklenirse çözeltideki H artı iyon derişimi azalır demiş arkadaşlar. Potasyum eklersek potasyum e, hidrojen gazı çıkmasını sağlar ve H artıyı azaltır. Su eklersek derişim diyor arkadaşlar, yani oran demektir. E, su da yine e, H artı sayısını, H artı oranını azaltacaktır arkadaşlar. Hidrojen bromür, bakın buradan da H artı geleceği için H artı sayısı artacaktır, oranı artacaktır. Dolayısıyla bu azaltmaz. Cevap bir ve iki B seçeneğidir. Kalsiyum oksit bazik oksit, karbondioksit de asit oksittir. Dolayısıyla burada bir asit baz tepkimesi gerçekleşmiştir. Tepkimede kalsiyum karbonat oluşur. Bu da doğrudur. Tepkimede su açığa çıkmayacağı için bu tepkime nötralleşme tepkimesi değildir. Doğru cevap bir ve üç C seçeneğidir. Oda koşullarında P O H değeri beş olan arkadaşlar P O H ortamın bazikliği ya da asitliği hakkında bize fikir verebilir. P O H değeri yediden küçükse ortam bazik, yediden büyükse ortam asidiktir. Ortamda e, P O H değeri yediden küçük olduğu için ortam baziktir. Ve kuvvetli bazlar amfoter metallerle tepkime verebilir. pH değeri toplam on dört olacağı için arkadaşlar P O H beş ise pH dokuz olacaktır. K O katısı eklenip çözünürse pH değeri azalır. pH'ın küçülmesi ortamın asitliği anlamına gelir arkadaşlar. K O baz olduğu için e, tam tersi bazlığı artırır ve P O H değerini küçültür. pH değerini değil. Yanlış cevap C seçeneğidir.
Olması gerekir. Yani N H artı eşittir N O H eksi olması gerekir. Şimdi buraya bakarsak sıfır nokta bir mol hidrojen var. Burada arkadaşlar sıfır nokta sıfır beş çarpı iki dersek burada da sıfır nokta bir O H olur. O zaman bu olur. Şimdi sıfır nokta iki mol H artı var arkadaşlar. sıfır nokta iki mol O H eksi var. Bu da olur diyoruz. Şimdi burada sıfır nokta bir çarpı ikiden sıfır nokta iki mol H artı var. Burada sıfır nokta iki çarpı üçten sıfır nokta altı mol O H eksi var. Yani dolayısıyla N O H eksi büyük N H artıdır. O zaman burada nötrleşme olmaz. Cevap bir ve iki B seçeneğidir. Metaller asitlerle tepkimeye girer sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla kalsiyum, potasyum, lityum ve magnezyum metal olduğu için tepkimeye girer. Ama N iki e, moleküler bir ametaldir. Asitlerle tepkime vermez. Asit hem de bazla tepkime veren metal amfoter metaldir. Şöyle baktığımızda arkadaşlar kurşun, e, alüminyum, çinko, kalay, krom bunlar amfoterdir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Hangilerinde açığa çıkan gaz türü hidrojen gazından farklıdır? Bakır yarı soy metaldir. H N O üç ile N O ya da N O iki gazı çıkartır. Kalsiyum aktif metaldir. Hidrojen florürle hidrojen gazı çıkartır. Bakın burada hidrojen gazı çıkmaz. Lityum alkali metaldir. Su ile hidrojen gazı çıkartır. Farklıdır dediği için yalnız bir A seçeneğidir. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Aktif metaller asit çözeltili hidrojen gazı oluşturur. Amfoter metaller tüm asit çözeltileri tepkime verirler arkadaşlar. Doğru. Hem asit hem de kuvvetli bazda veriyor. Buna dikkat edeceğiz. Bakır metali e, yarı soy metaldir. Derişik nitrik asitle N O gazı değil N O iki gazı çıkartır diyoruz. Cevabımız C seçeneğidir.